Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Lider Filo e, Turizm halka arzına dair bilgiler aktaracağız size. Evet, hızlıca videoya geçelim. Halka arz tarihi yirmi dokuz otuz Mart. İşlem kodu L D E R olarak geçecek. Halka arz edilecek lot yirmi milyon dört yüz bin lot. Ek satış dahil buna. Halka arz büyüklüğü üç yüz seksen milyon dört yüz altmış bin T L. Ek satış olursa eğer. Ödeme şekli sadece nakit, T bir T iki var. Hisse fon blokajı yok. Halka arz fiyatı on sekiz lira altmış beş kuruş. Aracı kurum Tera Yatırım. Halka arz iskontası yüzde yirmi. Dağıtım yöntemi eşit dağıtım olacak. Fiyat istikrarı planlanmamaktadır. Günlük alım emri taahhütü bulunmakta. on işlem günü süreyle her gün açılışta halka arz fiyatından yüz bin adet günlük alım emri girilecektir. Şirket bir yıl süreyle bedelli sermaye artırımı yapmayacak, halka arz ya da başka bir yolla dolaşımdaki pay sayısını arttırmayacaktır. Halka arz fiyatının altında pay satışı yapmayacaktır. Başvuru yeri tüm bankalar ve aracı kurumlar var. Tahsisat oranları ise bireysel yatırımcılar ayrım yok eşit, yurt içi kurumsal yatırımcılarda ayrım yok eşit. Biraz şirketten bahsedelim. iki bin on tarihinde L D R Turizm Dış Ticaret Limited Şirketi ünvanı ile operasyonla araç kiralama sektöründe faaliyet göstermek amacıyla Albert Behar Selim, burada isimler yazıyor, geçiyorum, e, tarafından kurulmuştur. iki bin on sekiz yılındaki yeni araç alımları ile araç sayısı bin iki yüz yetmiş dokuz adetten bin beş yüz kırk ikiye yükselmiş ve böylelikle otuz bir on iki iki bin on dokuz itibarıyla filo araç parkı dört bin yüz elli bir adete ulaşmıştır. iki bin yirmi yılına gelindiğinde Covid on dokuz salgını nedeniyle otomotiv sektöründe yaşanan üretim kısıtı ve kurumsal müşterilerden olan talebin bir miktar düşmesi sonucu araç yatırımları artırılmamış ve ikinci el araç piyasasında yaşanan canlanma ve artan araç fiyatları sonucu gerçekleştirilen araç satışları sonucu filo üç bin sekiz yüz doksan altı adete gerilemiştir. Faaliyet konusu, şirketin faaliyeti araç kiralamak ve ikinci el araç satışı yapmak. Buna göre şirketin temel olarak iki geliri vardır. Kiralama geliri ve ikinci el araç satış geliri. Bu gelirler istikrarlı bir şekilde net satış gelirlerinin yüzde doksan yedi doksan sekizini oluşturmakta. Faaliyet kiralaması gelirleri ise operasyonel kiralama, esas itibariyle şirketlerin filo araç kiralama ihtiyaçlarının uzun döneme yayılmış sözleşmeler ile karşılanmasıdır. Bu kapsamda filo şirketleri ağırlıklı olarak satın almış oldukları sıfır araçları kurumsal müşterilerine ortalama üç yıl süre, üç yıl süreyle kiralamakta. Lider Filo'nun iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında net satış gelirinin yaklaşık yarısı bu kiralama sözleşmelerine istinaden elde ettiği gelirlerden oluşuyor.
İkinci el araç satış gelirleri ise filo kiralama şirketleri kiralama sözleşmesi sona eren araçları teslim aldıktan sonra ikinci el, ikinci el araç piyasasında satıyor. Araç kiralama sektörü ve payını koydum buraya. <clears throat> İncelemek isteyen varsa bu şekilde inceleyebilir. iki bin on dört yılından iki bin yirmi bir yılına kadar, e, adetsel dağılımı ve payını gösteriyor. Şirketin sektördeki payı ve araç sayısı, Lider Filo'nun operasyonel kiralama sektördeki konumu, iki bin on yılından itibaren faaliyet gösteren şirketin kuruluşundan itibaren araç filosu istikrarlı bir şekilde büyümüş ve iki bin on yedi yılında dört bin dört yüz bir adet ile sektöre paralel olarak en yüksek seviyesine ulaşmış. Bu tarihten itibaren önceki bölümlerde yaşanan olumsuz gelişmeler neticesinde sektör iki bin on yedi ve iki bin yirmi yılları arasında, e, toplamda yüzde yirmi sekiz gerilerken şirket için bu rakam yüzde on ikinin altında kalmış. iki bin yirmi bir yılının ilk dokuz ayında şirketin filosu iki bin yirmi yılı seviyesinin hafif altında gerçekleşmiş. TOKDER iki bin yirmi bir yılı üçüncü çeyrek sektör raporunda belirtilen toplam araç rakamı olan iki yüz otuz dokuz bin adet üzerinden Lider Filo'nun otuz sıfır dokuz iki bin yirmi bir itibariyle sektörde yaklaşık bir nokta, yüzde bir nokta altı paya sahip olduğu tahmin edilmektedir. Halka arz geliri ve kullanım yeri, sermaye arttırma ve ortak satış yoluyla yapılacak halka arzda şirketin bir T L nominal değerli payının satışı on sekiz lira altmış beş kuruş olacak ve şirketin tahmini net iki yüz yirmi altı milyon üç yüz elli bin yüz elli dokuz T L kaynak elde edecek. yüzde yetmişine karşılık gelen tutarın şirketin yeni taşıt yatırımlarında kullanacak. yüzde yirmisine karşılık gelen tutarın kısa vadeli kredi borçlarını kapatmasında kullanılacak. yüzde onuna karşılık gelen kısmın filo kiralama faaliyetine ilişkin giderlerin karşılanmasında kullanılmasına, ihtiyaç duyulması halinde yukarıda ifade edilen fon kullanım kalemleri arasında geçiş yapılabilmesine karar verilmiştir. Finansal tablolara bakalım. Şirketin toplam varlıkları yıllar itibariyle artan bir seyir halinde. Borçları da aynı şekilde artıyor. Şirket varlıkları ile borçlarını kapatabiliyor. E, bu nedenle nötr olarak değerlendiriyoruz. Net karlılığı ise yine yıllara göre artış seyri halinde gözüküyor. Halka arzdan gelecek para ile borç ödemesi, yeni araç alımı ve filo kiralama tarafını güçlendirmek istiyor. O yüzden buradaki borçlar düşecektir diye düşünüyoruz. Bundan dolayı cari oranda ve borçlar öz kaynaklar oranında herhangi bir sorun görünmüyor. Ancak şirketin borçluluğu biraz yüksek. Fiyat tespit raporunda ise piyasa çarpanları ve indirgenmiş nakit akımları analizi kullanılmış olup bir milyar iki yüz otuz beş milyon altı yüz elli sekiz bir milyar iki yüz otuz beş milyon altı yüz elli sekiz bin yedi yüz doksan bir T L sermaye değerine ulaşmış. Şirketin mevcut çıkarılmış sermayesi olan elli üç milyon T L'ye göre halka arz iskontosu öncesi birim pay değeri yirmi üç virgül otuz bir T L'ye karşılık geliyor. Halka arz fiyatı ise on sekiz lira altmış beş kuruş. Yorumumuza gelecek olursak şirketin ortakları ile ilgili olumsuz bir durumu yok. bir puan. Günlük alım emri taahhütü bulunmaktadır. Bu da olumludur. bir puan. Halka arz gelirinin büyük kısmı şirketin kasasına girmesinden dolayı da bir puan. Halka arz geliri şirketin büyümesinde kullanılacak. Artı bir puan. Halka arz büyüklüğü ek satış dahil beş yüz milyon altında arkadaşlar. Artı bir puan. Eşit dağılımın olması da bizim için olumlu. Artı bir. Şirketin kısa ve uzun vadeli borcu yüksek maalesef altı yüz on beş milyon T L, eksi bir. Şirketin pazar payı oldukça düşük ve rekabeti çok fazla arkadaşlar. Eksi bir. Halka arza verdiğimiz puan dört. Ensari halka arzına iki yüz elli sekiz bin kişi katılmıştı. Böyle bir katılımda yetmiş dokuz seksen lot düşer. Yaklaşık bin dört yüz yetmiş beş T L. Halka arza iki bin T L ile katılım sağlanması yeterli olacaktır diye düşünüyorum. E, finansal tablolarda şunu da ifade edelim. Satışlara baktığımız zaman iki bin on sekiz yılından iki bin yirmi bir yılına doğru artış var arkadaşlar. E, elindeki nakit elindeki nakiti ise iki bin yirmi birde yüz otuz dört milyon yedi yüz bin olarak gözüküyor. Kısa vadeli borcu üç yüz on beş milyon, uzun vadeli borcu üç yüz milyon. Net dönem karı da yüz yedi milyon olarak gözüküyor. Evet, halka arz değerlendirmesi bu şekildeydi. Bakalım nasıl bir halka arz olacak? Hep beraber göreceğiz. Halka arz başladıktan sonra videoyla bilgilendiriyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.